Hadi oradan da bir tane çıktı. Limon ikinci. Bakayım. Ya bu taraf şeyde Dlive'de çok limon atan yok zaten. Tüm zamanlarda çok atanlar da vardı da o insanlar yok oldu. Sen tam bir limon atmışsın. Bir limon. Bakayım. Bu şeyde çok kimse yok değil mi? Evet. Tüm zamanlarda çok kişi çıkıyor. Bir basabilsem. Öyleyim abicim. Orayı çok olmadı çünkü açalım. Yani takip edersen sen de katkıda olmuş olursun. 25. de sensin herhalde. Heh. Bir şeye baktım da bilgisayardan. Ben burayı niye ayırdım acaba böyle? Bu oyunu açmak da bilgisayar aslında çok ısıttı mı ya? Arada bakmam gerekiyor. Yo. İçindeki soğutucu bayağı bir soğutuyor. Tüm sıcağını dışa attı yani şu an. O derece. Şura mesh olayını bir bitirmem lazım. Biraz flint. Keşke biraz flint çıksa ya. Sanmıyorum ama. Bak şu ilk silver hali çok daha şey. Yavan. Böyle az çıkıyor. Hele ilk zamanlarda oynuyordum, hatırlıyorum bunu ya. Bak şey vardı. Bir mod vardı. İsmini şu an unuttum ama. Pikachu. Emre Efe takip için teşekkürler. Hoş geldin. Aleykümselam. Umarım kalıcı takipçilerden olursun abicim. Ünlem YT, ünlem DC yapıp YouTube ve DC'ye gelebilirsiniz. DC'de burada takip etmiş olanlar geldiğinde söylerlerse Yetki veriyorum. Yani orada şey yetkisi alabiliyorsunuz. Daha doğrusu tag. Takipçi tagı. Abi yoksa tek tek oynuyorum abicim. Modlar kolay kolay çok kişiyle oynanmaz abicim. Hoş geldin Ömer, ne yapıyorsun? Nasılsın? Nerelerdesin sen be ya? Yok Minecraft modlu oyna diyor adam. Modlu açıyorum, adam ortada yok. Bir sessizleşiyor, yok oluyor. Al sana bugün de başka modlu. Yok açılmadı. Uzamış olabilir işler. Vallahi bilmiyorum. İşte şuraların çalışması için meşlerin olması lazım. Meşlerin olması için şey olması lazım. Emir Efe. Abicim <laughs> özelden yazmana gerek yok, merak etme. Buradan söyledim zaten eklerim. Kral desteklemiyor derken ne desteklemiyor abicim? Şimdi senden vaz mı geçmeli? Demir. Demur. Yuh. Kaç tane kaldı lan? Hay bir bitiremedin mi? Son demir galiba. Niye ki abicim? Şifresini falan değiştir. Telefona falan bağlı değil mi? Yeniden şifre iste, yeniden e-mail iste. Ol, şey iste olsun bitsin be. Geri kurtarırsın ya onu. Nasıl çaldırıyorsun abi?
Hadi şunu al, bitti mi? Yani şey, hani çalınması tamam. Abi mod ile sürümle. Modun zaten ismi yazıyor abicim yayın başlığında. Sürüm 1.10 1.12.2. Şey sen Ömer, hani sen DC'de var mıydın? Çıkarayım istiyorsan hesabını oradan. Yok, gitmiş gibi görünüyorsun herhalde. Deleted user diye bir şey var. Büyük bir ihtimal o sensin. Hesabın gitmiş. Ha, tamam o zaman. Yeniden şey yapabilirsin, yeniden gelirsin. Çifte güvenlikli yap abicim onu. Sen iki kimlik doğrulanmalı diyorlar ya. Öyle yap oraları. Şimdik. Şimdicik şimdicik. Lan ya. Dırırıp. Dırırıp. Ha. Dur. Peki şöyle bir şey yaptık biz şu an. Bir hatamız oldu. Başka yoksa 3 bu oluyor. Şunu şuraya koy. Şunu şunu buraya. Bunu bunu buraya. Şunu şöyle koy. Hop. Dur dur dur. Şu ipleri şuraya. Yani beklerim atman dedim. Onu atacağım diye çok gördüm de maalesef atanı görmedim bugüne kadar. Şunu şuraya.
Şimdicik. Çok az kaldı aslında hani. Şu aslında flint'te hata yaptım ya, şeyde hata yaptım. Şunda. Neyse. Şu öndekiler şey olsun. Hop. Ha dur. Üçünüz birden buraya değil oğlum. Tek tek. Üçünüz birden oraya koyarsak. Şuraya da bir tane bu. Şuraya da bir tane bu. Şuraya da bir tane bu. Sonra buraya bu. Buraya bu. Buraya da bu. Şimdi yakın sürede zaten bak buraya geliyor. Arada tabii sıkışanlar olacak, değil mi? Evet. Onu aslında takip etmek gerekecek ya. Bazıları birleşmiyor diye biliyorum çünkü. Hem bir saniye o zaman. Şuraları kapatalım. Niye biliyorsunuz mu? Şunun için bazı birleşmeyenler var. Onları ayarlamak lazım. Hani önce belli bir şeyler gelecek. Dur, onu nasıl yapacağız? Bak bir yerden sonra gene durmak zorunda kaldık. Çünkü onu ben unuttuydum. Ben şimdi buna başladım da yayın dışı ben bu sistemi tamamen yapmış olurum. Ben şimdilik bir başlamış olayım dedim artık. Hani yeter. Şimdi bak şurada bazıları var. Ya mesela bunlar birleşmemesi gerekiyor. Onları nasıl ayırırız? Şuraları bir kıralım. Onu oradan saray etmem ulan. Ya aslında az da gelmedi ama Şöyle bir şey var. O ben birleşme olayını unuttum. Hem nasıl yapsam? Sandıklara gelse onlar. <laughs> Şey biliyor musunuz hani abi takipçi rolü tabii ki veririm Ömer. Premiumlu. Şimdi olay ne olacak biliyor musunuz? Ya bak buradan çıkanlar şunlar birleştiriliyor. Şunlar birleştiriliyor. Şu birleştiriliyor. Bunlar yani belli başlı şu pledge dedikleri yani PS dedikleri birleştiriliyor. Belki doğru telaffuz edemiyorumdur. Ama diğerleri birleştirilmemesi de gerekiyor. Yani birleştirilmemesi gereken de var arada. Onları ayırmam lazım. Şey yapsam. Bunları hepsini şöyle bir sandıkta kaç tane ne çıkıyorsa aslında az çok bellidir. Oha, elektriği işe bakar mısın? Aa, elektrik tükeniyor. Trafoları tutun, trafoları tutun. Yok, trafolarda hiçbir sorun yok. Niye heyecan yaptırıyorsun insana? Ayıp değil mi senin yaptığın ya? Bak böyle yapıyor, insanın yüreğini indiriyor. K verdim şimdi. Şimdi nasıl olsa buradan çıksa, şuradan gelse şöyle, şu sandıklardan koyacağım. Yani biraz farklı bir yöntem olacak ama şöyle bir şey olacak. Başka şu sandıktan başka nerede var? Bana basit driver lazım. Driver lazım. Oh, 60 tane de burada. Modlu survival. Şu an oynadım zaten bir nevi survival abiciğim. Modlu survival derken nasıl hani? Bir serverda falan mı? O manada mı söylüyor? Şimdi arada bir boş, şurada kapalı olsa şuradan sıfır yapmayalım. Şurayı da indirelim. Yani kıralım.
Hani bu oynadım da bir nevi survival. Hani tam dün şeyin içinde ama gene bu da hayatta kalıyorsun. Bunda da hayatta kalma çaban var hep. Bir server olarak hani serverda modlu oynamadım. Normal serverlarda oynadım ama modlu olarak oynamadım. Aslında kırmamın sebebi şey ayarlamak. Buradan gitsem. Dur. Şöyle yap. Dur, bu üzerimdeki şeyleri atayım. Bir yere dursun. Bunları ayarlamadan yapmak benim hatam oldu ya. Çünkü bunları ayarlamazsan olmaz ki. Bak. Tahmini kaç ürün çıkıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 20, 30, 40 ürün mü ki? Osmium, tint. Evet, 40 burada. 10, 20, 20 burada, 40, 40. 10 niye sayayım ya? 10 şurası toplamda. 2, 5. Burası 10, 40, 50, 53 etti. Sonra burası da bir 10 daha 60. 65 sandık. Kaçardan koysak düzgün olur? Ne yapacağız çünkü biliyor musun? Şuradan çıkaracağım. İnşallah. Sağ ol. Teşekkürler. Hedefim 1000. Ve izlenmem de az olmaması gerekiyor. Yani en azından bir 10. 1. Şuradan şöyle gelse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olsa. Hatta bilerek biz buna 9 sıra desek. Niye 9 sıra biliyor musunuz? Şundan dolayı. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şunla lan birleşme, Allah seni cezanı. Onu unuttuk. Neydi o? Bu ne? Iron. Demir yani. İtem burada varmış.
Dur şunların da şeyini alayım da yollayıp durmasınlar. Şu an yollamalarını istemiyorum. Hepsininkini almak gerekiyor. Heh. Hatta ne olur ne olmaz. Bir söz vardır ya. Eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Şey yok değil mi? Arada düşmüş tamam. Şimdi kaç dedik biz buraya? Bak 10, 20, 30, 40, 43, 46 falan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ya. 2, 3. Şunun işte şu başta olayı bir tık zor. Biriktirip bir anda açalım da abicim sandık sormasan. Tam doğru konuluyor değil mi? Şöyle.